YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ağızda dağılan dokusu ile sizleri bildiğiniz tüm kurabiye tariflerini unutturacak lezzeti ile dillere destan brownie tadında ıslak kurabiyeler hazırladım. Yapımı oldukça pratik, lezzeti çok güzel. Şimdi hemen bu güzel kurabiyemin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle tatlımızın şerbeti için tencereye iki çay bardağı toz şekeri ve iki çay bardağı suyu alarak karıştıralım. Güzelce karıştırdıktan sonra kaynamaya bırakalım. Yaklaşık beş altı dakika kaynattığımız şerbeti soğuması için ayrı bir kaba alalım. Ve tatlımızın hamurunu yapmaya geçelim. Kurabiyemizin hamuru için yoğurma kabına bir adet yumurtayı alalım. Ve bir çırpıcı yardımıyla yumurtayı güzelce çırpalım. Yumurtamı çırptıktan sonra üzerine oda sıcaklığındaki yüz yirmi beş gram tereyağını ekliyorum. Burada tereyağımızın oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Eğer tereyağınız oda sıcaklığında olmazsa kurabiyeleriniz de çok sert olur. Daha sonra üzerine bir çay bardağı toz şekeri ve bir çay bardağı sıvı yağını da ekleyip tekrardan yoğurmaya devam edelim. Üzerine dört yemek kaşığı elemiş olduğum kakao, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve biraz un ilavesini ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya devam ediyorum. Eğer kurabiyelerinizin daha güzel kabarması ve pürüzsüz kıvamda olması için kuru malzemeleri mutlaka eleyerek ilave edin. Bu arada toplamda üç su bardağı un kullandım. Ama her tarifimde söylediğim gibi un miktarı ununuzun markasına ve kullandığınız yumurtanın boyutuna göre farklılık gösterebilir. O yüzden kontrollü eklemekte fayda var. Hamurumuz ele yapışmayan yumuşak kıvamda olmalı ve çok fazla un ilavesi yaparak hamurumuzu sertleştirmeyelim. Bakın kıvamı videoda görmüş olduğunuz gibi yumuşak kıvamlı bir hamur. Kıvam alan hamurumuzu da şekillendirmeye geçebiliriz. Hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Avuç içerisinde yuvarlayıp şekil veriyorum. Pişirme kağıdı sermiş olduğum fırın tepsisine kurabiyelerimi yerleştiriyorum.
Ben bu ölçülerle toplamda otuz altı adet kurabiye elde ettim. Kurabiyelerimizi hazırladım. Önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişmeye bırakıyorum. Eğer kurabiyeleriniz yayılmadan pişsin istiyorsanız fırınınızı önceden ısıtmayı unutmayın. Kurabiyelerim fırında yaklaşık yirmi beş otuz dakika arası pişti. Bakın çok güzel bir şekilde kabardılar. Hamurumuzun kıvamı pürüzsüz olduğu için kurabiyelerimiz de gerçekten çok güzel oldu. Fırından aldığımız kurabiyeleri soğuyan şerbetin içerisine alarak iki üç saniye tutup servis tabağına alalım. Videomun bu kısmına kadar izlediyseniz kanalıma hiçbir ücret ödemeden abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız da benim için çok kıymetli. Yoruma da bir emoji bırakırsanız hem videomu izlemiş olduğunuzu anlamış olurum hem de tariflerimin daha çok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kurabiyelerimi şerbetleyip servis tabağına aldım. Üzerini de Antep fıstığı ve Hindistan cevizi ile süslüyorum. Browni tadında gerçekten çok nefis ıslak kurabiye oldu. Bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Çaylarınızın, kahvelerinizin yanına eşlik edecek çok nefis bir kurabiye tarifi oldu. Kurabiyelerimin içini de sizlere göstermek istiyorum. Tam istediğim gibi ağızda dağılan dokusu var. Bugünlük de videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.